I'm Tony Stark. I build neat stuff.
İlk iki filmiyle gişe rekorları kıran Iron Man serisinin son üyesi Iron Man üç hafta sonunun da galibiydi.
Can't I sleep?
SHANE Black'in yönettiği ve başroldeki Robert Downey Junior'a Gwyneth Paltrow, Don Cheadle, Ben Kingsley gibi yıldızların eşlik ettiği film, vizyona girdiği ilk üç günde toplam iki yüz bin üç yüz otuz bir kişi tarafından izlendi. Amerika Birleşik Devletleri'nde tüm zamanların en büyük ikinci açılışını yapan Iron Man üç, Türkiye'de toplam iki milyon beş yüz kırk beş bin yüz yetmiş altı lira hasılat elde etti. Haftanın tek animasyon filmi olan Max Maceraları DINOTERRA ise elli altı bin yirmi sekiz kişi tarafından izlendi ve elli altı bin yirmi sekiz lirayla hafta sonuna damga vuran ikinci film oldu.
Başarabiliriz.
Dinozor mu? Ne, ne kadar da büyük.
Kadir Doğulu, Müge Boz, Bülent Çolak, Turan Özdemir, Teoman Kumbaracıbaşı gibi isimlerin yanı sıra Nuri Alço ve Coşkun Göğen gibi Yeşilçam oyuncularını da bir araya getiren Bir Hikayem Var, on bin beş yüz altmış beş kişi tarafından izlenerek üçüncü sıraya yerleşti.
Ähm, ja, ich spreche Deutsch.
Nuri abi ilk filmimde başrolsün.
Ferhan Şensoy'un beş yıllık aranın ardından sinemaya dönüş yaptığı Muhalif Başkan hafta sonu en çok izlenen dördüncü film olurken onu sırasıyla Pas ve Kemik, Zoraki İkili, Eski Dostlarla Bir Gevrek, Bir Boyoz, iki de Kumru izledi.
Πήγαινε με στη Σμύρνη. Όπως και να 'ναι.